Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok hoşuma giden bir model gördüm Pinterest'te, onu anlatacağım inşallah. Hemen ip numaralarıma geçmeden arkadaşlar, bu ipleri siz de almak isterseniz kapıda ödemeli bir şekilde Instagram adresi Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Ve çok da sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmak amaçlı. Hemen krem rengim 502, 632, bu da 703, bu da 1044 arkadaşlar. Bu yeşil renk çok güzel bir ton. Arkadaşlar bu kumaşım multi şifon olaraktan geçiyor. Bu kumaşımı ben bu şekilde bakın. Bundan bir tık, iki tık daha büyük aldım. Böyle parçalara ayırdım ve model bezi olaraktan kullanıyorum. Bu kumaşı da Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşım satıyor arkadaşlar yine. Oradan alabilirsiniz. Çünkü bu kumaş da çok soruluyor bana. Hemen modelime şöyle başlayayım arkadaşlar. Ben biraz yaptım. Şuradan bir tane zürafa yapacağım. Tekrardan bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu zürafamızın iç kısmına ipimizi attık. Şuraya 3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 2, şuradan da 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Bu yaptığım, şuraya aşağıya iniyorum. Bunu saymıyorum. Buraya bir tane zürafa yaptım. Tekrardan iki tane daha. 1, 2. Bakın 1, 2. Şuraya başına ipimi düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Tekrardan hemen şu alttan o yuvaya girdim ve buraya da bir tane düğümümü atıyorum.
Şurada bir tane var arkadaşlar. Onun içine de düğümümü attım. Minik bir kayamız oldu. Kayamızın hemen yanından iniyorum. İndim. Kayamız bu şekilde arkadaşlar. Buraya böyle küçük kayalar yapacağım. Şuradan iki tane zürafamın üzerine ipimi geri alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir tane bırakıyorum. Bakın bir tane kaldı. O bir tanenin içine bir düğüm attım. Yanından iniyorum. Kolay bir model. Yani şu alt kısmını yapmak çok zevkli. Ben bu şekilde kaya yapmayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Buradan hemen yaptım. 3 tane kayamız oldu bakın. Şuraya bir tane daha. Şu kenarına iniyorum. Tekrardan yanından. Arkadaşlar bu arada bu kayayı ben 4 tane yaptım arasını. Siz isterseniz 5 tane 6 tane de yapabilirsiniz. 3 tane de yapabilirsiniz. Ben 4 daha iyi olduğu için yani 4 benim hoşuma gitti. Ne çok uzak ne de çok yakın. Tam olduğu için ben 4 tane ayarladım. Ama bu ara kısmı size kalmış. Siz onu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bazen yorumlarda çok yakın yaptığınız gibi yorumlar oluyor. O yüzden söylüyorum. Bakın aramızda bu şekilde. Ben şu kısmı tamamlayayım. Üst kısmını göstereceğim modelimin size. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde bitirdim. Size şimdi şuradan hemen modelimi göstereceğim. Buraya bir tane düğümümüzü atıyoruz. Pırpırımı yapıyorum. 1 Şuradan tutun arkadaşlar. Eşit bir şekilde şunu keseceğim. Buraya pırpır yapıyoruz. Eşit boylarda. Bu şekilde 3, 4, buraya da 5 tane şu boyunda şöyle şuradan yapsam, evet, tam 5 tane pırpırımızı yaptık. Şu kısma geliyoruz. Bakın 0, şu ipimle 0 düğümümü attım. Şuraya buradan bir tane pırpırımı atladım. Şu üçüncü pırpıra böyle bir yuva yapıyorum. Tekrardan bir tane atladım. Baştaki pırpıra bir tane daha yuva yapıyorum. Şöyle şunların eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şuraya tam şu kısımdan dikkatlice dikkatlice sık iğnelerimizi yapacağım arkadaşlar. Şöyle düğümümüzü kenardan kenardan tam dip kısmından şuraya ölçülü bir şekilde yapıyoruz. Şuraya Bakın. Böyle minik bir model. Bu sık iğneleri boşluk bırakmadan kenarından bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya güzel bir model. Bütün yazmalara uyabilecek. Çiçekli minik yazmalara da çok güzel olur. Arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Şuraya tam o orta kısma bir tane de buraya düğüm atıyorum. Şöyle yaptım. Hemen yanından buraya bakın, hiç boşluk bırakmadan sık iğnelerimi bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle buradan devam ediyorum. Şuraya 0 düğümümü attım. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde minik bir kalp. Şöyle göstereyim. Hemen keseyim. Ben şimdi arkadaşlar şu kısımlara da doldurayım. Yaprak kısmını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde üst kısımlarını yaptım. Hemen modelimi şuradan şöyle şuralara minik yapraklar yapacağım. İki tane pırpır yapıyorum. Bir, 2. Hemen üst kısmına ipimi atıyorum. Şuraya bir tane geçtim. Burada da bir pırpır oluyor. Bakın, bir zürafa. Hemen onun üstüne bir tane düğüm atıyorum. Ve bu şekilde küçük bir yaprak yapıyoruz. Şuradan, şuradan, şuraya tekrardan hemen 2, 1 düğümümüzü atıyoruz, yaprağımızı kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Geldik. Buraya 1, 2, hemen başa aldım. Buraya tekrardan batıyorum ve 1'e indiriyorum. Şuraya da 1 olduğu için düğümümüzü attım. Makasım şuradan kesiyorum. Şurada şöyle kestim. Parmağımla şimdi bunları düzelteyim. Evet arkadaşlar, modelim bu. Ay çok tatlı oldu ya. Bu renklerle de çok yakıştı. Şöyle arkadaşlar, modelim bu. Ben şuralara da yaprakları atayım. En son size modelin tamamını, yani bitmiş halini de göstereyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelim gerçekten çok güzel oldu. Böyle mini çıtı pıtı oya sevenler için hızlı da ilerler arkadaşlar. Şu kısmını yaptıktan sonra üst kısımları gerçekten basit. Hemen yapabilirsiniz. Fazla el oyalamıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.